Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü dersimizde kodlama değil üç boyutlu tasarım yapacağız. Bunun için AutoCAD programının bir alt programı olan bir iki üç D Design programını kullanacağız. Arkadaşlar bu program ücretsiz şekilde AutoCAD'in sayfasından indirebilirsiniz. yüz yetmiş beş megabayt boyutlarındaydı. Ee, kurulumundan sonra Türkçe bir programdır. Rahatlıkla kullanıma açık, e, ve basit bir uygulama. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çizeceğimiz nesnemiz bir, e, Renault beş aracının bir boşluk bölümü var. Bu boşluk bölümünü değerlendirmek isteyen de bir dostumuz var. Bu dostumuzun ricası üzerine ölçülerini aldık ve tasarımını yapacağız sizlerle birlikte. E, buradan önce tanıtımını yap- yapalım. E, sol üst köşede taşıma, dönüştürme ve ölçeklendirme diye bir bölümümüz var. Hemen bir yanında temel ögelerimiz var. Yani küp ekleyebiliriz, küre, silindir, e, koni, aklınıza gelenleri yerleştirebiliriz. Bunlar işimize yaramadı. E, istersek kendimiz de çizebiliriz. E, buradan kabartma verebiliyoruz arkadaşlar. Burada en fazla kullandığımız şey budur. Yan kısmında ise ince ayar, e, yine baskı çekme veya ovallik verme veya keskinlik oluşturmak istiyorsak burayı kullanıyoruz. Buralardan çoğaltabiliyoruz veya gruplayabiliyoruz. Ve burası ikinci olarak en fazla kullandığımız bölümdür. Birleştirme ve çıkartma işlemini burada yapıyoruz arkadaşlar. Çizdiğimiz ürüne bir tane e, yazı yazmak istiyorsak bir kısmına buradan text bölümünden, metin bölümünden e, yazımızı yazabiliyoruz. Malzeme bölümüne geldiğimizde ise basacağımız ürün, yani bizim görsel olarak gör-, görüntüsü güzel olsun diyorsak buradan e, malzememizi seçebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen çizimimize geçelim. Şöyle e, bir tane küp alalım arkadaşlar. Şimdi çizeceğimiz dikdörtgenin genişlikleri uzunluğu elli yedi milim, yani neredeyse altı santim. Genişliği yüz yetmiş beş milim. Kalınlığı ise arkadaşlar e, bize inisiyatifimizde biz beş milim olarak değerlendirelim bunu. Hemen yazdık. Şöyle bir akıllı ölçek dediğim zaman böyle mouse'un sağ tuşuna basarak ekranı kaydırıyorum. elli yedi milim genişliğinde, yüz yetmiş beş milim uzunluğunda, beş milim de kalınlığında bir nesneyi görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bu boşluğu nasıl değerlendireceğiz? Şu şekilde e, sağa ve sola iki U S B buraya girecek, iki U S B buraya girebilecek şekilde bir alan tasarlayacağız. Ve orta kısmında bir tane dijital L E D saat. Boyutları da yetmiş milimetre genişliğinde, dört milimetre, kırk milimetre uzunluğunda bir ürün tasarlayacağız. Bunun için buraya kutuya geliyorum arkadaşlar. Genişliğimiz, e, U S B portumuzun genişliği on beş milimetre on beş milimetre.
Şimdi arkadaşlar bunu buraya yerleştirdim. Bunu kontrol C ve kontrol V yöntemiyle yapıştırıyorum tekrardan. Kopyaladım, çoğalttım. Buradan ok tuşuna basıyorum. Bunu buradan kaydırıyorum. Sağ ve sola koyacağımız için. Bir tane de ortaya koyacağımız kutu gerekiyor değil mi? Bunun genişlikleri neydi? Uzunluğumuz kırkmış. Genişliğimiz yetmiş milimetreymiş arkadaşlar. Artık bıraktık bunu da böyle ortaya. Boyutlar önemli değil. Bunlar çıkartacağımız nesne. Şimdi geldi en basit kısmına arkadaşlar aslında. Buradan geliyorum. Hizala diye bir seçeneğim var. Hizalaya tıkladım. Hangi nesneyle hangi nesneyi hizalamak istiyorsam. Ben bu nesneyle C T R L'ye basıyorum. Bu nesneyi hizala diyorum arkadaşlar. Pardon diyemedik. Hizala diyoruz. Bu nesneyle bu nesneyi diyorum. Ortala. İşte aslına bakarsanız bir de solda ortala. Tamam. Şimdi buradan taşı diye bir bölüm var. Tıklıyorum. Ya da ürünümüze de tıklayabiliriz. Şöyle ürünümüze tıkladık. Nesnemize taşı diyorum. Bir, yani ben aradaki boşluğun iki santim olmasını istiyorum arkadaşlar. O yüzden yirmi milimetre bir kaydırdım. Şimdi burada birleştir ve çıkart bölümünden çıkart diyorum. Bu çıkartma işleminde hangi nesneden hangi nesneyi çıkartmak istediğinizi soruyor aslında size. Büyük nesneden küçük nesneyi çıkart diyorum ve Enter tuşuna basıyorum. Artık iki U S B girebilecek şekilde bir boşluk oluştu arkadaşlar. Aynı işlemi sağ taraf için de yapıyorum hemen. Hizala bu nesneyle bu nesneyi diyorum. Bu sefer sağ köşede diyorum ve ortala diyorum arkadaşlar. Çıkış moduna tıkladık. Ürünümüze tıkladık. Taşı diyoruz. Yine bunu da aynı şekilde yirmi milimetre taşımış olduk. Yine aynı şekilde e, çıkart bölümüne tıklıyoruz. Büyük nesneden küçük nesneyi çıkart dedik ve Enter tuşuna bastık. Şimdi geriye bir tek L E D saatimizin, dijital saatimizin çıkartılması kaldı. Aynı işlemi burada da tekrarlıyoruz. Büyük nesneyle küçük nesneyi C T R L'ye basarak hizala diyorum. Ortala. Buradan da ortala. Ve tamam. Şimdi arkadaşlar yine çıkart bölümüne geliyorum. Bu nesneden bu nesneyi çıkart diyorum ve Enter tuşuna basıyorum. Artık bir dört U S B çıkışlı ve dijital saat boşluklu bir tasarımımız hazır. Şimdi arkadaşımızın isteği üzerine bir tane de metin oluşturuyoruz buraya.
Buraya hemen büyük harflerle R beş yazıyoruz ve kalınlaştırıyoruz. Yazımızın boyutunun ben biraz daha kalın olmasını istiyorum. on beş, yüz on beş değil, on beş olarak tanımlıyorum. Şimdi bakın tam neredeyse değdi. Ben bunun değmesini de istemiyorum. Böyle sağ köşesinde olsun biraz. Böyle bırakıyorum. Şimdi kabartma bölümüne geliyorum arkadaşlar. Tıklıyorum. Bu yazımızın şu anda renk değiştirdi gördünüz. Mouse'umuzun sağ tuşuna basarak ve teker tuşuna basarak ekranda sağa sola kaydırmayı yapabiliyoruz. İşte e, yukarı doğru mu yoksa aşağıya doğru mu gitmesini istediğimize kendimiz karar veriyoruz. Ben bunun yukarıya doğru, hatta ne kadar olsun kalınlığımızda e, üç milim, fazla da bir kalınlığımız olmasın. Olmasını istiyoruz arkadaşlar. Ve kaydırıyoruz. Ürünümüz neredeyse baskıya hazır. E, dosyalarımızı kaydederken arkadaşlar üç boyutlu yazıcılar direktmen bu dosyaları kabul etmiyor. S T L cinsine çevirmemiz gerekiyor. S T L türüne. Buradan kaydet bölümüne geliyoruz. üç B olarak dışa aktarın dediğimizde, S T L dediğimiz zaman buradan i'yi seçiyoruz. Tamam diyoruz. Ve e, buraya ne olarak kaydetmek istiyoruz? İşte e, R beş e, ne diyelim U S B olarak dedik ve kaydettik. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.